İdrar kaçırma, kontrol edilemeyen istemsiz idrar tutamama halidir. Tıbbi adı üriner inkontinanstır. Erkeklerde ve kadınlarda birlikte görülebilmesine rağmen kadınlarda daha sık görülmektedir. İdrar kaçırmanın nedenleri obezite, ileri yaş, geçirilmiş pelvik cerrahi öyküsü, şeker hastalığı, kontrol edilemeyen şeker hastalığı, kabızlık ve zor doğum gibi nedenler olabilmektedir. Erkeklerde de yine prostat büyümesi idrar kaçırma nedenlerinin başına gelmektedir. Peki idrar kaçırmanın tanısı nasıl konur? En önemli nokta idrar kaçırmayın hastanın kendisinin ifade edebilmesidir. Bizim için en büyük sıkıntı da odur. Hastalar genelde utandığı için bize idrar kaçırdıklarını ifade etmezler. Aslında tedavisi çok basit olan idrar kaçırmanın çeşitleri mevcuttur. Bunlardan bir tanesi stres tip üriner inkontinans. Burada hasta gülme, öksürme, hapşırma, ağır bir şey kaldırmayla idrar kaçırma söz konusudur. İkinci tipte ise karışık tip idrar kaçırmadır. Burada ise hasta aniden idrar kaçırmaktan söz etmektedir. Bir de ikisinin birlikte bulunduğu mix tip, karışık tip inkontinans vardır. Hem stres manevralarıyla hem de aniden kaçırma söz konusudur. İdrar kaçırmanın tipine göre tedavi protokolleri söz konusudur. Stres tipi üriner inkontinansta öncelikli tercihimiz cerrahidir. Yaklaşık otuz dakika süren bir ameliyatla idrar kaçırma yüzde doksan yüzde doksan dokuza varan oranlarda düzelebilmektedir. Hasta bir gün yatmakta ve ertesi gün taburcu olmaktadır. Stres tipi üriner inkontinansın son yıllarda medikal tedavisi de çıkmıştır. Yani hastaya ilaç tedavisiyle çözüm bulabilmekteyiz. O yüzden hastaların çekinmeden idrar kaçırma şikayetini dile getirmesi kendisi için çok faydalı olacaktır. Diğer tip olan karışık tip idrar kaçırma ise bu idrar kaçırma tipinde medikal tedavi, yani ilaçla tedavisi mümkündür. Ama bu tip idrar kaçırmalarda öncelikli olarak nedene yönelik bir tedavi yapılması lazım. Yani hastada kronik kabızlık varsa kabızlığın çözülmesi lazım. Eğer ki obez ise, çok yüksek derecede kilosu varsa kilosunun kontrol altına alınması lazım. Hastada idrar yolu enfeksiyonu varsa idrar yolu enfeksiyonu çözülmesi lazım. Prostatı varsa yine prostata yönelik tedavilerin yapılması lazım. Ondan sonra idrar kaçırma devam ediyorsa medikal ya da cerrahi tedaviye geçilmelidir. İdrar kaçırma probleminiz varsa mutlaka bir üroloji hekimine başvurunuz.